Arkadaşlar hoş geldiniz. LoL'de yeni bölümde beraberiz. Uzun zamandır LoL'e uzun zamandır role mole ver.
Ara vermiştik.
O an konuşamıyorum. <laughs>
Baksana oğlum.
Uzun zamandır oynamayınca.
Uzun zamandır LoL'e ara vermiştik arkadaşlar. Şimdi yeniden LoL TFT'ye geri dönelim dedik kanalda. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Beni LoL'e çeviren bu ekip zaten.
<laughs>
Kafamın etini yediler. LOL lol. Abi Nunu karşıma gelmiş ya. Ah. Ya korktuğun şey başına gelir işte. Al.
Ekko da var hocam, biz bittik ya.
Hadi bakalım.
Ben taşıyacağım, siz rahat olun.
Taşırız ya biz Hüseyin'le burayı.
Hüseyin ne zaman böyle konuşsa arkadaşlar.
Hep lütfen.
Geçmiş olsun. Takım gitti.
Altı olmadan bırakmayalım hocam.
Oha Hüseyin o neydi?
Hadi bakayım.
Hadi ile geri dönmek.
Urf modundayız. Dedik bari dönüşümüz Urflu olsun.
Haydi bakalım hızlıca.
Senin Q tutturman lazım ama benim hasar vurabilmem için adam kaçıyor.
Adam öyle kule altında oynuyor ki hiç şey yapamıyor.
Hadi bakalım.
O adam daha önce benim maçıma gelmiş.
Baksanıza hocam Ekko'ya ya.
O adam bizim Valorant'ta karşımıza geldi.
Ekko ateş ediyor galiba he.
Harbi mi?
Ya maça geldi.
Aralıksız Q atıyor.
Oy. Ben müsaadenle bir tüyüyorum abi.
Oy güzel kestim.
İşte bu.
Görüntümüz çerçevesiz aksın abi şöyle.
Vur kuleye barikat tamam.
Biz bir altı olursak yok ederiz hocam. Ama çimenlere dikkat edin. Nunu ulti atabilir çünkü.
Zaten o Nunu'nun fitil ediyor.
Oy!
Ali abi.
Güzel. Aa hayır hayır hayır.
Öldünüz hocam siz.
Hayır hayır hayır. Flash attı direkt üzerime. Haberin olsun. Flash yok.
Güzel de ben çok yapacağım.
Oy abi sıkıntı ya, stunlıyor bir de utanmaz.
Bilmiyorum. Tamam kaçtın ya kaçtın ya.
Şuradan biz hemen
Aa dikkat et üzerine dikkat et.
Ensar, Ensar.
Ensar. Duymuyor musun? Alo. Ensar AFK mı?
Yo buradayım.
Görmüyor musun oğlum? Adam öldü adam öldü.
Ensar, hadi gelsene. Hadi, hadi Ensar.
Ekko'ya baksanız hocam, sınırsız Q atıyor.
Ben sağlam vuruyorum da adam öne dalıyor ya.
neyse biraz safe oynayalım bari, yoksa işimiz iş.
Altı olana kadar safe oynayacağız Baksanıza hem W hem Q atıyor bunlar.
Ay senin. Ben o yani. Abi tutuluyorum şunun kar topuna mar topuna, bir de Paso stun yapıyor.
Açılmayın hocam. Level up.
Oh. Hadi, kestim.
Haydi bakayım.
Çok vuruyor ya. Altı olayım, bota bir ulti sallarım yardım için.
Vay arkadaş, vay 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 vay.
Al.
Bak.
Aha Nunu geliyor.
Beyler.
Ay bak.
Vur ona vur Allah. <laughs> Sen de girseydin bari birini alırdık be.
Öleceğim öleceğim. Aha ben de ölüyorum.
Hadi alalım burayı.
Vay abi bu nedir ya?
Cana bak hocam ya. Aha öldüm.
İçeri kaçtı. Ha gitti mi?
O kilidi de ben alayım kardeşim.
Altı patlar mı katsam pardon.
Helal.
Abo bunlar ejder mejder, bunlar fena gidiyorlar ha.
Tamam.
O değil de dönüş LoL'de hayatımızın şeyini yemeyelim bak.
Gri ekran efsanesi comeback.
Burada
Baksanıza hocam sınırsız Q atıyor ya.
Ben bayağı kastım.
ben aldım Jinx'i elinden kolundan tuttum, tamam. Sıkıntı yok.
<laughs>
Aa altı oldu herif. Tamam.
O
Vay arkadaş.
Aha yine Nunu.
Oğlum bunlarda bir cesaret var, ben çözemedim.
Ama Syndra da geldi.
Ben.
Yani ben de anlamadım.
Oy.
Bu ne?
Bota ulti salladım.
Salla bota ulti salla.
Geliyor.
Bot geliyor.
Ah çarpmadı be. Aa.
Arkadaşım herkes botu
Biriniz yardıma gelsin.
Of.
kamplamış. Bu nedir ya?
Temiz çarptım be.
Ulti attım bota.
Aman.
Hüseyin yoğumu draklar direkt.
Abi bu nedir?
Bota geldim yardıma, bota yardıma geldim.
Vey!
Bota geldim yardıma.
Hocam altı olalım gireceğim.
Beyler bu arada Zed soloda.
Altı oldum.
Girin gel gel gel.
Zed soloda.
Oraya dalman lazım işte. Koş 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 koş.
Bu kadar. Kolaydı.
Çok temiz.
Hadi bakayım.
Öbür adam nerede?
Cezasını verdik. Çok atarlandılar.
Ensar oğlum sen dur dur dur.
Efendim?
Ben şu an çok aşırı derecede
Hemen şu şeyi de kuleden alalım.
Ultim geri geldi hocam ya.
Al oğlum dal dal.
<laughs> Nasıl geri geldi?
<laughs> Aa gelin hocam atlayalım buna.
Nereye kaçtı o?
<laughs>
Arkanda bir.
Atlayayım mı ona?
Oy!
Hüseyin ulti yolladım solaya, kili ver bana.
Olaf da sıkıntı oluyor be.
Beyler Z.
Bir de Lüden de kasalım.
Oğlum ben kill verir miyim?
Püh. Verseydin ya.
Beyler Z.
Evet, son anda tüydük abi oradan.
Ultim geri geldi.
Ben bir base atayım. Bir zırh deşme daha çıktım.
Salih abi.
Hah.
Hocam ben çimene gelin lan.
Ben de bir tek atayım ya.
Çimene atlayın.
Duyamadım seni Ensar.
Nunu burada.
Şaka yap.
Geldim, direkt üstüne atladım.
Sıçra attı.
Bot attım bir tane ulti.
Geldim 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 geldim.
Kestim Nunu'yu.
Aa, ejder aldılar. Aa, niye ulti yanına gidiyor?
Aa, öldü.
Geldim. Geldim Ensar yardıma gel. Ensar yardıma gel.
Hocam üst koridoru gidiyor.
Gerek yok, girdim ben ona.
Ama yardıma gelin be.
Geldim geldim.
Bak adam flash bile attı duvara ya.
Geldim.
Bütün takım oradaydı be. Neyse.
Hadi be. Hüseyin oradan tutsaydın güzel olur.
Hüseyin efsane attın biliyor musun?
Abi çörpük attım yani normal.
<laughs>
Ama şimdi
Gelin hocam bot. Ultim geri geldi benim. Sıçram da var.
Hadi Zed, hadi Zed, hadi Zed.
beyler gelin de
Pusun çimene.
Oy! 10 canı kaldı be.
gel abi gel.
Geliyorum geliyorum. Dur. Acık çekin. Ya da şu arkadan da alayım bari.
Yok edici type.
Aa.
Hadi be.
Yanından geçti.
Oh!
Sıçra attı Sertaç abi.
<laughs> Hırs yaptım be.
Ultim geri geldi, geliyorum.
Yok oldu.
Tamam, videonun başlığı belli.
Ultim geldi. Aa burada burada.
Ultim geri geldi.
<laughs>
<laughs> Ultinin şeyi o.
Havada yok oluyor adam.
Aa Zed gel. 800k.
Nereye gitti o?
Beyler ikisi de burada.
Ekko da alacak.
Rengar.
Hüseyin Ekko.
Tamam beyler.
Oğlum bari şu kuleyi alaydık. Fazla <laughs> dalalım bari şuraya.
Hocam ultim geri geldi. Aha Nunu burada.
Bakayım üstüme gelecek mi?
Daha iki oldu.
Aman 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 be.
Tamam.
Ne vuruyoruz be?
Ultim yine geldi.
Abi artık bana hedef gösterin de öl.
Allah.
Beyler ben yetenek gücümü katayım.
Aa Rengar atlıyor bana.
Aynen. Dur, nerede?
Aa.
Atlasın. Bırak onu.
Tut beni.
Ya şey, aynen Rengar nerede ya?
Helal, helal.
Öldü.
Aa, iki attı.
Helal.
Rengar'ı öldürdüm ben.
Ultim geldi beyler.
Ay bariyer atamadım be. Neyse.
Herifin ölüsüne ulti atıyorsun sen de var ya yani.
Ben bitti.
<laughs>
Uş.
Uy.
Hüseyin ne
O hasar kimden
Öldü.
vuruyorum be?
çıktı?
Hüseyin'den.
Hüseyin'de.
Çok vuruyor ya Thresh.
Bir pentam yok mu be?
4'te 4 attı.
Abi pentam yok mu? Nerede bunlar? Ensar seni kurtarmaya gidiyorum. Kesinlikle ikinci
Geldi mesela.
Thresh kardeş yani.
Hocam ultimle beraber geri geliyorum.
Uy.
Manyak kafana atladı direkt.
Aa Ekko burada.
Gel abi.
Geldim geldim geldim. Hüseyin asal da bize bırak.
Gelsin gelsin gelsin.
Hüseyin ne yaptın? Kaçın hocam.
Vah, bu sefer olmadı. K tek yemedi.
Başaramadım.
Oho kartopuna bakın.
Kaç bana doğru.
<laughs> Oy.
5 saniye sonra ultim geliyor, yok edeceğim onu. Dalga geçiyor şimdi benimle ama.
Arkasına
Bir vurdu.
Oha.
atlıyorum.
Rengar bir
Gördüm.
Hadi geç dalganı.
Oh!
Allah.
Oh, son anda.
Yatırdım aşağımı.
Oy.
Ben şu botu bir açayım da.
Uy, ulti attım.
Oh be.
Bak şimdi Ozek gelecek buraya.
Ultim geldi hocam, geliyorum.
Bırak gelsin.
Hocam ultim var, ultim var.
Var var, tamam abi.
<laughs>
Şimdi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Zek nedir, nasıl çekilir onu göstereceğim.
Oh! Fazla hırs yaptık adamlara ya.
Hocam hep tutuyorsunuz ya. Ha Ekko geliyor.
Abi işte farkımız bu. Ben hırs yapıyorum, kill alıyorum.
Biraz fazla şey yaptık. Ne çıksam
Geldim oraya geldim.
Bakın şimdi hocam.
Enes geldim Enes.
ben buna ya? Ben buna kana susamış çıksam değişik şeyler olabilir.
Ekko nerede de ya? Helal. 2 saniyede ulti atıyorum.
Dur dur Rengar var. Rengar'ı keseyim gel.
Ultim yok ki.
Bir şey olmaz.
Ha, aha.
Geliyorum beyler.
Hadi be. Bayağı vurdu.
Arkayı aldık.
Yalnız 19'a 8 adamları yok ediyoruz.
Bitirmeyin hemen. Hocam acı çektirelim.
Aynen.
Almayın kuleye.
Şimdi Nunu'yu izleyin.
Daha 10 dakika olmuş zaten.
Bak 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 bak.
Neyse bari LoL'e dönüşümüz böyle olsun.
Bitirmeyin, bitirmeyin. Acı çektirelim.
Aynen aynen bitirmeyin.
Ekko bitiriyor. Dalıyorum Ekko'ya.
Ben alalım.
O adamlar nerede?
Attım tekime.
Ne bileyim ki.
Bunlar ejder peşindeler mi ya?
Ejderi
Bulut
Yo, Baron'a bak.
aldılar.
ejderi lazım bize.
Harbi.
Rengar ejderi alıyordum, vurdum kafasına öldü.
Ama ne vurdu.
Aha geldi.
Neyse şimdi de midi açalım.
Ultim geldi hocam, geliyorum.
Yürü ensarım. Burayı da paketleyelim abi.
Abi garibim bize hiçbir şey yapamıyor.
Abi kule almayalım ya.
Almayın hocam kuleye.
Kule almayalım, kule almayalım. Sertaç abi kulelere vurma. Zaten oyun bitiyor.
Şunu alayım. Prensip meselesi hacı.
<laughs>
Koridorda kule görünce tribe giriyorum. Heh.
Gelin hocam buraya. Hüseyin'e yardıma.
Yardım mı?
Ne yardım oğlum? Hüseyin tek atıyor.
Yardım oğlum.
Beni sadece birisi böyle adamları CC'ye sokmasınlar kesiyorum ben.
Burada duralım. Burada duralım. Geleni tek atalım.
Dur kuleye vurmayalım. Yerine vururuz.
Kimse yok mu burada? Nerede bunlar ya? Ha,
Şimdi nereye Hüseyin'e?
<laughs>
<laughs> Hüseyin vur kırbacı Hüseyin. Vur kırbacı Hüseyin.
Bak şimdi bak bak bak.
Tamam. Kestik kestik. Onu base'de keserim ben ha.
Za Rengar attı. Burada durun hocam, yanlışlıkla trene binsinler.
Kestim base'de. Rengar'ı base'de kestim.
Adamları base'de püskürdük.
<laughs>
Görüntüye bak ya.
Oradan çıkış yok.
Tipe bak, kestim. Ekko'yu kestim.
Aa, ne?
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ekko'yu kestim de ölmemiş.
Ayıp değil mi arkadaşlar? Sayın arkadaşlar.
<laughs> Hocam tiplere bak.
Syndra yukarıdan açıyor gerçi ama.
Aa Syndra bitiriyor beyler.
Tamam ben ona gideceğim şimdi.
Syndra bitirdi.
Jumping yedi.
Geliyorum ben ona dur.
Vuramadım bile be.
Ya base'e girdim yanlışlıkla. Tahmin ediyordum böyle olacağını ama.
Neyse biz de base'te birini kesmedik demeyiz.
Yatırdım onu. Geldim mi?
Aa, Hüseyin'i kestiler be.
Ensar sen soloyu tutsana.
Subhanallah, ilk defa görenler beğensin. Neyse sen bitirdim.
Vay be. Ama adamlar şu an çıldırmıştır be.
Şimdi ekran ulti geldi de.
Bir zahmet.
Ya şu an çete bir şey yazıyorlar mı?
Bilmiyorum, ben susturdum.
Yazıyorlar hocam.
Çok yaşıyorlar.
Ben susturdum.
Bana şey yaptı ya, sürekli ilk defa böyle görüyorum.
<laughs> Adamlar Urfa tövbe edecekler bir şey değil.
Aa.
Of!
Aa!
Rengar'a tek attım be, yuh. Koşuyorum.
Geldim ona, geldim de yetişemem.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Biz de şunu alalım bari, boş geçmeyelim.
Şuraya doğru bir tane daha atsam. Lan.
Uy!
Tamam. Benim ultim 5 saniyede bir geri geliyor.
Evet, bana hedef göster.
Benimki de öyle bir şey şu an. 15 saniye.
4 tane daha ejder almamız yok mu?
Benim her zaman bir var beyler, onu ne yapacağız?
Ultim geldi.
O da doğru. Benim W'm her zaman var. Bende o da sıkıntı değil.
Ultim var.
Bende W var.
Girerim ona. Ay giremem.
Syndra.
Syndra, Syndra, Syndra.
İzleyin. Syndra'yı izleyin. İzleyin bir izleyin.
Nerede bu?
Gitti. Bırakın onu, bırakın bırakın.
Yukarı kaçmış.
Gelin hocam.
<laughs> Ensar sen ne yapıyorsun orada?
Hüseyin'in vuruşunu bir izleyeyim ya. Kaç vuracak bu?
Takip et.
Tek yiyecek ki.
<laughs>
İzleyin.
Karşı tek yiyecek daha doğrusu.
Bu ne yapıyor?
Onun canı yok.
Gel gel.
Aa! Tek attı.
Bir kere de ben vurdum ama.
<laughs>
Ama yine tek atardın ona. O güçsüz şu an bayağı.
Aa. Bakın şimdi.
Beyler.
Karşıda bir tek Nunu'ya hasar vuramıyorum. O da sapık, ben sapık.
Aa,
Oğlum.
Arkadaşlar habersiz dalıyorsunuz, ayıp oluyor ya.
ultim yemedi.
Beyler base'den base'e ulti atıyorum.
Hop vuramadım herife. Vurmuş.
Gel gel gel, base'e kilitleyelim. Kim var? Sertaç abi var şu an. Tek, o, baltayla kilitleyebiliriz belki.
Beyler ulti geliyor.
Ah güzel güzel, helal
Uy!
<laughs>
Eser. Helal Eser.
Abi base'den base'e attım.
Beyzde.
Helal, benim ultim. Ben bayağı vurmuştum zaten. Can yenileyemeden gömdüm direkt, güzel.
<laughs> Ay. Ama çok çok ayıp bunlar ya.
Sertaç abiyle girince ufları kazanmaya başladı.
<laughs> Kestim.
<laughs> Biri daha gitti.
<laughs>
Aa.
Bunun çok vuruyor.
Ay sınırı açtım. Püh.
<laughs> Rengar'a bak. <laughs>
Sınırı açtım.
Rengar yapma Rengar ya.
Bekleyin bekleyin.
Kaç tane bir 2 dakika.
Yalnız base'den base'e iki kişi almak bayağı iyi oldu.
Ultim var.
Hüseyin çok güzel uçuyorsun ya.
Evet şimdi fırsatımın tadına bak.
Aa, Hüseyin'in gökkuşağı var. Ayıp değil mi oğlum? Senden beklemezdim Hüseyin.
Aha. Aa.
Oy güzel tek attı.
Nerede?
Oy. Hüseyin sen vuramazsın onu ya kanka.
Tek başıma baron alabilir miyim ya?
Arkadakini keselim.
Dur bakayım.
Kanka can çalmak Hüseyin.
Sen alırsın abi. Kanıtlamış var, alırsın.
Dur bakayım.
W'nin de var zaten sınırsız.
O baron alıyor.
Düz vuruş at abi.
Beyler bir tane daha base'den base'e deneyim.
O baronu çaldırmak yok mu hacı?
Vay be.
Ejderi alabiliyor muyuz? Ayakta olan var mı şu an? Yok.
Ensar.
Oo, bayağı canım gitti şu an.
Sertaç abi E atma. E atınca canın gidiyor. W at. W at, düz vuruş yap sadece.
Abi o beyler şey burada. Beyler.
İstersen bir de ben deneyebilirim abi bana.
Evet burada, evet burada beyler.
Geldi mesela yanına.
Kaç.
E atınca niye? Benim canımdan mı yiyor?
Evet.
Olaf'ın E'si kendi canından yiyor ama gerçek hasar vuruyor.
Canının %5'ini falan yiyor yani.
Yok 30-40 can bir şey yiyor. 100 can yiyor fulleyince de.
Eyvallah, onu bilmiyordum.
Evet şimdi sıra bende. Ejder al.
Aha.
He.
<laughs>
O ejder benim kardeş.
Aha.
Akalım.
Birader o kadar.
Hala gelin bir tek atalım.
Yani.
Ama gizliden tek atalım. Zed ne yapıyor?
Ejder sonra.
Ne yapıyor?
Gel gel gel.
Gel.
Bir şey de kalmadı. Bari gideyim şu yukarıyı da alayım.
Basic extra gel. Yine basic extra gelin.
Bak şimdi bak bak.
Haritada. Aa, kim geldi?
Baksana. Ha, ya da tanklama, tamam.
Oy.
Gel gel gel. Adamları basic extra yine gel.
Bırakın ulti atma.
Aa yardım edin. Yardım edin. Ayıpsınız.
Abi ne kill çaldınız ya.
Ha.
Oğlum. Ben sadece kırbaçı
Bekle, adamlar geliyor. Gelin gelin base'e gidelim. Ensar sen de yanıma gel.
Çıkartın base'den, çıkartın çıkartın. Minyonlar bitirecek.
Yok.
bitirecek.
Aynen minyonlar.
Ah Beyze vurdu. Tuttum. Tamam saldım ya.
Alın minyonlar oyunu bitirecek. Çıkın oradan.
Saldım saldım saldım. Baron var bir de bize. Çıkın çıkın tamam.
Ensar çıkın.
Ensar çık.
Çık çık Ensar çık Ensar.
Tamam çıktım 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 tamam.
Evet kaç oradan minyonlardan baronu gitsin.
Evet beyler.
Şurayı şöyle bir alalım. Temiz temiz işimize bakalım.
Şuradan şöyle bir ulti atsam.
Uy.
Abi geldim oraya.
Aha öleceksin hocam.
Oo 1200 vurdum Ekko. Tipe bak.
Oh.
Beyler geleyim mi?
Beyler gelsenize bana.
Geldim geldim bak. Şimdi Sertaç abi ölüyse izle bakayım.
Ölümün dansı da gelsin.
Beyler burada şey.
Lan 1000 vurmuştum ben ona ya. Alırdım ben. <laughs> Arkama geçti direkt biliyorsun da yani. Dur minyonları kesme, minyonları kesme.
Bitirmeyin tamam, bırakın
Minyonları
Milyonlar mı
minyonları.
kesme.
bitirsin?
Yok yok. Biz bitirmeyelim, bırakın boş ver.
Hapsedin, hapsedin baba.
Devam edelim.
Uş. Allah. Allahu Ekber. Ne oluyor?
Fight machine.
Oğlum
<laughs>
Sal minyonları, sal minyonları.
abi.
Dur ben şuraya geçiyorum.
Ekranları Jinx'le One Fight'e çevirin abi.
Oğlum baronunuz var.
Hala vurma.
Vurmayın oğlum, vurmayın vurmayın.
Dur ben şuraya geçeyim de vurmayayım.
Oğlum maç bitti ki.
Evet.
Aynen.
Kolaydı.
Tamam GG.
<laughs> Eyvallah. LoL'de dönüşümüz çok acayip oldu ya. <laughs> Değişik oldu.
Vallahi kırbacı vurdum.
Karşı taraf için hiç iyi olmadı bu sefer. Neyse, kime GG vereyim acaba?
Ya, hak ettim diye düşünüyorum.
Zevkliydi. Ben de hak etmişimdir bir tık ya.
Şimdi
Tek maçta 150.
Hüseyin'e içimden gelmiyor yani. Hüseyin'e böyle hani insanın içinden gelmez ya, böyle öyle oluyor.
Dur bakayım kaç vurmuşum.
Abi sen bana barı koymuştun yalnız.
Enes zaten benimle aynı lane'de oynama şerefine nail oldu.
Kusura bak.
Daha artık ne olsun yani.
Sadece abi vurduğum hasar 84K hasar vurmuşum oyunda.
Abi. Abi.
84K.
Base'den base'e iki kişi aldım, onu yap bari ya. Bana yap.
Yani
O da benim sayemde ya.
Bana ver abi, bana ver.
Talha desen
Oh.
ama Ensar'ıma veriyorum GG ya.
Abi bana ver.
Olur ya, sıkıntı yok.
Ensar'cım hem base'den base'e vurdu hem tek başına midde adam adam.
Eyvallah.
Helal be sana ya.
Evet. Bakmayın, Hüseyin'i de biz taşıdık. Biz olmasaydık Hüseyin...
Ya ben vardım Hüseyin zaten ya.
<laughs>
Yoksa Hüseyin ne yapacak?
Oğlum seni ben sayemde o kadar kill aldım.
Eyvallah. Evet. Güzel maçtı. Tebrik ederim. Katıldığınız için de teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şeydi, kolay.
Sonraki LoL videosunda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.